Bazen acıyı yaşamak lazım. Hem de dibine kadar. Yoksa gün gelir öyle bir yerde yakalar ki seni, darmadağın olursun.
Sen, sen de büyük bir acı yaşamışsın.
Hani dedin ya, kendimi bildim bileli dedem vardı benim diye. İşte bende o da yok Gülperi.
N- nasıl? Kimsen yok mu yani?
Polisler üç yaşındayken sokakta bulmuşlar beni. Sonra karakola getirmişler. Üzerimde ne bir not ne de kim olduğumu belirten herhangi bir yazı varmış. Karakolda koymuşlar adımı. Soyadımı da. Kim bilir oradaki polislerden birinin adıdır belki. Aileme hiç ulaşamamışlar. Hiç kimse aramamış beni. Hiç kimse. Gerçek adım ne? Doğum tarihim ne zaman? Bir kardeşim var mı? Ya da hiç başımı okşayan oldu mu? Anne kokusu ne? Bilmiyorum Gülperi. Bilmiyorum. Ben kim olduğumu bilmiyorum Gülperi.
Ben biliyorum. Sen hiç tanımadığın insanların hayatını kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye atacak kadar cesur birisin. Sen çok özel birisin.